Verilen karmaşık sayı bir sayının eşleniğidir. Benden eşlenik almadan önceki halini istiyor. Bu tarz soruları yaparken şunu bilmem gerekir. Yani bir sayının eşleniğinin bir kez daha eşleniğini alırsak sayının ilk haline dönmüş oluruz. Yani bu soruda z'nin eşleniği verildiğine göre, yani xi artı beş. Ben bunu düzenlersem aslında bu beş tane ix artı ix şeklinde yazılır. Bir kez daha eşleniği alındığı takdirde bu zaten z'nin kendisine eşit olacaktır ki z dediğim sayıyı beş eksi ix şeklinde bulmuş oluruz. Şimdi soru bana diyor ki z'nin reel kısmı, bu zaten beştir. Z'nin imajiner kısmı, yani i'li sayının öndeki kendisidir. İ'li sayının öndeki sayı eksi x'in kendisi olacaktır. Bunların ikisinin toplamı, yani beş ile eksi x'i topladığın zaman sayı altı oluyormuş. Yapacağım işlem o zaman eksi x bu tarafa, altı bu tarafa. O zaman x ifadesini eksi bir olarak bulmuş oluruz. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkında mevcut oluyor.